İstanbul Boğazı'ndan her gün onlarca gemi geçiyor biliyorsunuz. Bu gemilerin bazıları transit yoluna devam ediyor, bazıları limana yanaşıyor haliyle. Şimdi gemilerin yol boyunca ürettiği atıklarsa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İSTAÇ tarafından toplanıyor. Efendim, İSTAÇ ekipleri her gün tekneyle gemi gemi gezip atıkları topluyorlar. Detayları Yalın Onat Ergör ve Mertcan Öztürk'ün haberinden izleyelim.
Bu gemide şu anda yaklaşık 495 metreküp atık alma kapasitesine sahip.
Şimdi önünde bulunduğumuz bu gemi atık su verecek. O yüzden de hortumla bu gemiye bağlandılar.
Bu hummalı çalışma İstanbul Boğazı'nda her gün tekrarlanıyor. Amaç boğazın temiz kalmasını sağlamak.
Bizim 10 tane atık alma hizmeti veren gemimiz var. Bu gemide şu anda yaklaşık 495 metreküp atık alma kapasitesine sahip.
Uluslararası anlaşmalara göre gemilerin denize atık bırakması yasak. Üstelik denizin kirletmenin cezası bir hayli ağır. Bu nedenle atıklar gemilerden uzman ekipler tarafından toplanıyor. İstanbul Boğazı'nda demirleyen gemilerin atıklarını ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İSTAÇ ekipleri topluyor. Habertürk ekibi de atık toplama gemisine bindi, o çalışmalara eşlik etti.
Bu gemi pis su verecek. Bu burada gördüğünüz tankların içerisine pis suyu dolduracağız. Atığını alıp başka gemilere hizmet vermek üzere seyre devam edeceğiz.
Atık alma gemisinde farklı depolama noktaları var. Şimdi önünde bulunduğumuz bu gemi atık su verecek. O yüzden de hortumla bu gemiye bağlandılar ve o pis su burada birikecek. O işlem bittiğinde ise çöp atımı gerçekleştirilecek. O çöp atımı da işte buraya atılacak.
Atıkları uygun şekilde ayrı ayrı alıyoruz. Sonra atığın cinsine göre uygun şekilde bertaraf ediyoruz. Bazı atıklar da direkt olarak enerji tesislerinde yakacak olarak kullanılmak üzere geri dönüşüme veriliyor.
Atık toplama gemisi işini bitirince Haydarpaşa Gemi Atıkları Toplama ve İşleme Tesisine dönüyor.
Gemiler açıktan atıkları aldıktan sonra İstaç'a ait bu alana yanaşıyorlar. Buradaki işlemler de yine bu hortumlarla yapılıyor. Gemi aldığı yükü bu hortumla birlikte tesise iletiyor.
Bu tesisimizde de pis su, slop, sludge, sintine, kirli balast gibi bütün yağların separ edildiği, ayrıldığı ve uygun şekilde bertaraf edildiği tesisimizdeyiz şu anda. Her atık için ayrı işlem yapılmakta.
Bu tesiste geri dönüşüme uygun atıklar dönüştürülüyor, dönüştürülen atıklar daha sonra satılıyor.
Yılda 270 bin tonun üzerinde atık topluyoruz. 38 bin 40 bin metreküp ekonomiye geri kazandırılıyor.
Atık toplama konusunda çok hassas davranılması gerekiyor. Çünkü
denizlerimiz için bütün atıklar son derece zararlı. Petrol türevli atıklar çok daha yüksek derecede kirletici. 1 litrelik petrol türevli bir atık yaklaşık 5 milyon litre suyu kirletiyor.